Sevgili çocuklar, masal saatimize hoş geldiniz. Masal masal incidir, masalım birincidir. Masal masala benzer, masal şekere benzer. Şeker şerbet ezilir, çarşı pazar gezilir. Yoruldum geze geze, olamadım hiç geveze. Anlattılar öğrendim, bu masalı size anlattım. Efendim bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Ninem düştü beşikten, dedem düştü eşikten. Beni yola saldılar, az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. Arpa buğday biçerek, çayır çimen geçerek. Soğuk sular içerek, 6 ay bir güz gittim. Derken dönüp bir baktım ki bir arpa boyu yol gittim. Efendim zamanın birinde bir köy varmış. Bu köy hemen ormanın yanındaymış. Orman ki çok güzel bir ormanmış. Kuşlar şarkılar söylermiş, kelebekler neşe içinde uçarlarmış. Bütün hayvanlar mutlu mesut yaşarlarmış. Bu köyde küçük bir kulübe varmış. Bu küçük kulübede yoksul bir oduncu varmış. Öyle yoksulmuş, öyle yoksulmuş ki akşamdan sabaha ekmeği olmazmış. Günlük gider, çalışırmış, odun keser satarmış. Satarsa eve para getirirmiş. Ekmek alır, yerlermiş. Yoksa eli boş gelirmiş, su kaynatıp su içerlermiş. Bu oduncunun bir karısı, 3 tane de çocuğu varmış. Oduncu her gün çalışmak zorundaymış. Oduncunun bir komşusu varmış ama zengin adam çok cimriymiş. Oduncuya hiç yardım etmeyi sevmezmiş. Oduncu bir gün odunu keserken baltası kırılmış. Ertesi gün yine odun kesmesi gerekiyormuş. Düşünmüş, taşınmış, biraz da kaşınmış. Derken komşusundan baltayı ödünç istemeye karar vermiş. Ama komşusu cimriymiş ya, nasıl isteyecek? Gitmiş karşısına ezile büzüle, ellerini ovuştura ovuştura demiş ki, komşum demiş, sizin baltayı ödünç alabilir miyim? Odun kesmeye gideceğim de demiş. Adam şöyle bakmış, süzmüş, küçümsemiş bizim oduncuyu.
Homurdanmış, söylenmiş. Neyse, vereyim bari demiş. Getirmiş, siyah bir baltayı bizim oduncuya vermiş. Bizim oduncu çok teşekkür etmiş. Baltayı almış, yollara düşmüş. Neşe içinde gidiyormuş. Çünkü odun kesip satacak, çocuklarına ekmek alacakmış. Derken odunları kesmeye başlamış. Sıcak çökmüş, terlemiş. Biraz dinlenmiş, biraz soğuk su içmiş. Kuşların sesi de öyle güzel geliyormuş ki cik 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 diye şarkılar söylüyormuş. Kelebeklerin güzel görüntüsü adamın çok hoşuna gitmiş. Adam kalkmış dinlendikten sonra odunları kesmeye devam etmiş. Derken balta elinden fırlamasın mı? Fırlamasıyla beraber suya düşmesin mi? Adam suyu takip ede ede gitmiş gitmiş, bir değirmene gelmiş. Su meğerse değirmene akıyormuş. Değirmen de un yapıyorlarmış. Değirmende de yaşlı bir değirmenci varmış. Nur yüzlü bir ihtiyarmış, sevimli mi sevimli. Derken çalmış kapıyı, girmiş içeri. Yaşlı amcaya demiş ki, benim baltam demiş suya düştü, su da sizin değirmeninize geldi demiş. Tamam evladım demiş değirmenci, yaşlı değirmenci. Elini suya daldırmış, bir balta çıkarmış. Baltada ışıl ışıl parlıyormuş. Sapsarı, güneş gibiymiş. Ne renk olur güneş gibi çocuklar? Evet, süpersiniz, altın. Evet, bu balta altındanmış. Demiş ki, evladım bu mu senin baltan? Deyince bizim oduncu, hayır bu değil benim baltam demiş. Değirmenci baltayı tekrar suya bırakmış. Tekrar elini daldırmış, bir balta daha çıkarmış. Bu balta da ayın 14'ü gibi parlıyormuş. Bembeyazmış. Ne renk olur beyazlar çocuklar? Evet, gümüş. Bu balta da gümüştenmiş. Evladım bu mu senin baltan demiş. Bizim oduncu, hayır bu da değil benim baltam deyince yaşlı değirmenci o baltayı da suya bırakmış. Tekrar elini daldırmış ve bizim oduncunun siyah baltayı çıkarmış. Evladım bu mu senin baltan deyince bizim oduncu, evet evet bu balta benim demiş. Demiş ki yaşlı değirmenci, evladım sen çok doğru sözlü bir kişisin.
Sana demiş bir balta hediye edeceğim. Bu balta altındandır ve sihirlidir. Bu baltayla çocuklarının geçimini sağlarsın demiş ve altın baltayı bizim oduncuya hediye etmiş. Bizim oduncu altın balta ve komşusundan ödünç aldığı baltayla beraber neşe içinde evinin yolunu tutmuş. Komşusunun baltasını vermiş, komşuya da teşekkür etmiş. Ertesi gün altın baltayı almış, odun kesmeye gitmiş. Balta sihirli olduğu için hızlı bir şekilde odunları kesmiş. Bizim oduncu da alıp odunları satmış. Bu balta sihriyle o kadar çok odun, o kadar çok güzel odunlar kesiyormuş ki bizim oduncu çok para kazanmaya başlamış. Derken derken zenginliği çoğalmış. Ama unutmamış fakir komşularını. Bütün komşularına da yardım etmeye başlamış. Derken cimri komşu bunu hissetmiş. Gelmiş demiş ki eskiden sen demiş hiç para bulamazdın. Ne oldu da bu kadar zengin oldun sen demiş. Öyle deyince bizim oduncu başına gelenleri anlatmış. Çünkü bizim oduncunun kalbi temizmiş. Kalbinde kötülük yokmuş. Cimri komşu hemen almış baltasını doğru ormana. Hemen baltasını direkt suya bırakmış. Hemen suyun peşinden yürümüş yürümüş değirmene gelmiş. Yaşlı amca açmış kapıyı, değirmenin kapısını. Demiş ki amca amca benim baltam suya düştü, onu alabilir miyim? Tabii ki evladım demiş yaşlı değirmenci, elini suya daldırmış. Daldırmasıyla beraber altın baltayı çıkarmış. Evladım bu mu senin baltan deyince cimri komşu evet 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 bu benim baltam demiş, aç gözlük yapmış. Öyle deyince bizim yaşlı değirmenci hiddetlenmiş, sinirlenmiş. Evladım niye aç gözlük yapıyorsun? Senin baltan bu demiş. Siyah eski baltasını çıkarmış, cimri komşuya vermiş. Cimri komşu çaresiz boynunu bükmüş, geriye dönmüş. Bizim oduncu çocuklarıyla beraber mutlu mesut yaşamışlar. Çocuklar hiç babalarını üzmemiş, okullarına gitmişler, güzel güzel okumuşlar. O günden sonra bizim oduncu bütün komşularını, fakir komşularını gözetmiş. Onlara yiyecekler, giyecekler almış. Hayvanları da unutmamış. O hayvanlara da yiyecekler dağıtmış. Mutlu mesut yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım keremetine. Gökten üç elma düştü. Biri anlatanın, biri siz dinleyen çocukların, biri de dünyadaki bütün dürüst insanların başına.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.